Konu malum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Piyasalarda şok etkisi yarattı. Özellikle yüz baz puanlık faiz artırımı piyasalarda, aslında dünya genelinde hiç beklenmeyen bir karardı. Politika faizini yüzde on dörtten yüzde on üçe düşüren Merkez Bankası'ndan sonra piyasalardaki beklentiler de değişti. Daha önceki beklentiler artık revize edilmek zorunda kaldı. Bu şok faiz kararından sonra yatırımcılar nasıl bir hamle yapması gerekiyor? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Özellikle sizi Eylül ayına hazırlıyorum kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu Eylül ayında da küresel piyasalarda artık risklerin biraz daha artacağı, bozulmaların biraz daha artacağı, resesyon endişeleri, enflasyonun biraz daha artacağı, biraz daha küresel piyasalardaki daralmaların konuşulacağı, gıda krizinin, kıtlık ekonomisinin konuşulacağı bir dönem zaten bizi bekliyordu. Ve buna göre de hamleler yaparak hazırlığımızı aslında yapıyorduk. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın şok faiz kararıyla birlikte tekrar piyasalara olumsuz yansımalar da doğal haliyle gözlemliyoruz. Özellikle dolar T L kuru tekrar on sekiz lira seviyesinin üzerine yükseldiğini gözlemliyoruz. Bundan sonraki süreçlerde teknik olarak direnç seviyelerini takip etmeyi sürdüreceğiz. Mesela dolar T L kurunda on sekiz on, on sekiz on beş bu bant aralıkları yukarı yönlü kırılırsa yeni normal olarak Türkiye'de on sekiz lira seviyesinin yeni normal kur olarak karşımızda duracak. Tabii yine sık sık bu yıl ifade ettiğimiz gibi iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde özellikle dolar T L kurundaki öngörümüz neydi? yirmi yirmi bir lira aralığı. Yani yirmi yirmi bir lira aralığı aslında bizim uzun zamandır beklediğimiz ve sürpriz olmayan fiyatlamalardı. Artık bundan sonraki süreçlerde bu yılın son çeyreğinde, yani büyük bir ihtimalle Aralık ayında öngördüğümüz bu fiyatlamalar biraz daha öne çekilebilir diye düşünüyorum. O yüzden dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan arkadaşlarımızın da on sekiz lira seviyesinin altına sarkmalar olur ise eğer bunu kesinlikle bir alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yaklaşık yirmi beş gündür dolar T L kuru arkadaşlar on yedi doksan beş on yedi doksan yedi lira aralığında sabitlendi. Artık bu sabitlenme yönünü yukarı yönlü kırdı. Yeni normal on sekiz lira seviyesi. Ne oldu da Merkez Bankası yüz baz puanlık bir faiz indirimi yaptı? Ne oldu da kurdan vazgeçildi? Benim kişisel tahminim şu yönde. Büyük bir ihtimalle ekonomi yönetimi kurdan zaten vazgeçmişti. Enflasyona odaklanmıştı. Artık enflasyondan da vazgeçip büyüme tarafına odaklanacağını ben düşünüyorum. Kur atakları eşittir enflasyonu daha da artırır. Kur atakları alım gücünü daha da azaltır. Muhtemelen enflasyon rakamları da yine yükselmeye devam edebilir. Bu süreç itibariyle halkın alım gücünün azalması, yani fakirleşmesi ister istemez çarşı pazarda, raflarda kriz fırsatçılığında mutlaka yeniden gündeme getirecektir. Ev fiyatlarını, araç fiyatlarını, kira fiyatlarını muhtemelen yine yükselten gerekçeler arasında olacaktır. Çarşı pazarda, raflarda veya günlük hayatımızdaki alışverişlerimizde neden bu kadar pahalı Ne oldu denildiği zaman veya sorulduğu zaman da ilk aldığımız cevap doları görmüyor musun? on sekiz lira oldu diye sürekli bir söylem içerisinde olan bir model vardı karşımızda. Artık bundan sonra yine görmüyor musun? Dolar yine on sekizi kırdı veya yirmiye gidiyor diye yeni bahanelerle yeni zamların normalleşme sürecini göreceğiz. Aslında diğer videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi kontrollü bir şekilde enflasyon bilerek ve isteyerek patlıyor, insanların alım gücü azalıyor. Yani bu tezimizde bir yanlışlık yok ve bugüne kadar olan süreçte de bu tezimizin geçerli olduğunu gözlemliyoruz. Ancak kur ataklarına müsaade edilmesi, özellikle yirmi lira seviyesinin önü açılması da hayatın bundan sonra biraz daha pahalı olacağı, alım gücünün biraz daha azalacağı bir süreci de bize işaret ediyor. Yine yaklaşık iki aydır diğer videolarımızda ve sizinle olan sohbetlerimizde emlak fiyatlarında bir gerileme olmaz, kira fiyatlarında bir düşüş olmaz. Bence emlak fiyatları Türkiye'de halen döviz karşılığında dolarla maliyet yaptığın zaman ucuz. Eğer nakit olan arkadaşlar varsa bence almalı diye söylemlerim vardı, uyarılarım vardı. Bu uyarılarım halen devam ediyor. Ancak belli bir kesimde emlak fiyatlarının balon fiyatlamalar içerisinde olduğunu, düşecek olduğunu düşünüyorlar. Saygı duyarız, bir şey diyemeyiz. Ancak benim kişisel değerlendirmem dövizle maliyet olan bir sektörün özellikle tekrar kur atakları yaşandığı zaman da gerileme olasılığını çok çok zayıf görüyorum. O yüzden bu kur ataklarıyla birlikte emlak sektöründe mutlaka bir fiyat artışı tekrar gündeme gelebilir. Buna göre de hazırlığımızı yapmamız gerekiyor. Değerli emtialara baktığımız zaman da altın ve gümüş fiyatlarını arkadaşlar bu haftayı düşüşle tamamlıyor. Haftaya zaten düşüşle başlamıştı ve düşüşle tamamlıyoruz. Özellikle emtia fiyatlarının ons bazında, yani altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında negatif seyre neden olan sebep de Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararları olmuştur. Faiz kararlarının tekrar yetmiş beş baz puan beklentisi fiyatlanmaya başlandı. Ama benim kişisel kararım elli baz puan gibi bir faiz artırımıyla tekrar güvercin açıklamalar yapan bir Fed karşımızda olabilir diye tahmin ediyorum. Ancak özellikle altın ve gümüş gram tarafında veya ons bazında yaşanan bu gerileme benim nazarımda bir alım fırsatı sunduğunu belirtmek isterim. bin otuz lira seviyesinin altında sarkmalarda kademeli alımlar için benim nazarımda uygun seviyeler. Biliyorsunuz yaklaşık yine sekiz aydır yıl sonu öngörümüz neydi? iki bin yirmi iki yılıyla alakalı bin iki yüz, devamında bin dört yüz elli lira seviyeleri. Bu öngörülerimizde bir değişiklik yok. Şimdi bir sonraki ataklarda asıl kırılma noktası olan bin otuz sekiz lira seviyesi. bin otuz sekiz lira seviyesi kırıldıktan sonra bin elli, bin doksan, bin iki yüz ve bin dört yüz elli böyle kademeli yükselişlerle yılı tamamlayacağımızı ben tahmin ediyorum. Tabii bu Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra yeni kur ataklarıyla birlikte şunun uyarısını da mutlaka yapmak isterim. Mümkün olduğunca döviz borçlanılmamalı ve mümkün olduğunca da altın olarak borçlanılmamalı. Bu tarafa tekrar dikkat çekmek isterim. Diğer yandan her ne kadar yıl sonu öngörümüz yirmi yirmi bir lira aralığında olsa da dolar kurunda aslında dolar kurunun bir yatırım aracı olmadığını, doların bir ödeme aracı olduğunu da tekrar belirtmek isterim. Velev ki on sekiz on, on sekiz yirmi lira seviyesinden tuttunuz, dolar aldınız yatırım amaçlı. Paramı enflasyona karşı koruyayım diye. Ancak tekrar euro dolar paritesinin bir seviyesine kadar gerilediğini, sterlin dolar paritesinin gerilediğini, yani euro ve sterlinin dolara kıyasla daha fazla değer kaybettiğini ve dolayısıyla da daha alınabilir bir seviye olduğunu, yıl sonuna göz önüne bulundurduğumuz zaman dolara kıyasla daha fazla kazandıran bir yatırım aracı olma olasılığını yine yüksek görüyorum. Bu tarafa da dikkat çekmek istiyorum. Yine dediğim gibi Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra bütün beklentiler değişti ve dolayısıyla da yatırımcıların artık Eylül'ün erken geldiğini idrak ederek yeni pozisyonlarını alması gerektiğini düşünüyorum.